Anne, Baba şey ya.
Canım. Baban ata bindi.
Baba, baba, baba da. Anne bu ne?
At annem.
Anne bu ne?
Ata binmek için o yavrum. Merdiven. Çıkıp ata biniyorsun.
Anne bunu.
Tamam, sakin ol. Geliyor şimdi baba. Düşersin.
Anne belki. Baba.
Tamam anneciğim, baban geliyor şimdi, inecek.
Anne ben ata bindim.
Aşkım demin bindik.
Ama ben bunu bindim.
Tamam bir tane, bu büyükmüş ama o yüzden seni almıyorlar. Aha, tavuk girdi bak içeri, tavuk girdi.
Güzel kişniyorlar ya. Ben çocukken onların içinde yetiştim oğlum. Çok iyi bilirim de. Tanıyorum yapmayı.
Tamam. Anne.
Kaçak var, kaçak.
Anne ben ne?
Şey, babamın böyle beyaz atı vardı. Beni her gün arkasına bindirirdi.
Kaç kere kaç kere.